Fatih abi selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Abi şimdi sana söylediğim mevzu vardı, telefonda söylemiştim. Cihazım geçen hafta, bir hafta oluyor geleli. M D X üç gördüğünüz gibi. Geldiği gün e, araziye çıktım. O gün de işte bir on santim falan kar yağmıştı. Hala da hafif hafif yağıyordu ama cihazı muhafaza ettim. E, bir şekilde çıktım yani meraktan, denemek amaçlı falan. Çıktım. Arazide yani beş on dakika anca dolaşabildim. Yani şu gördüğün şu parayı bak. Şunu. Şunu tam pinpointer, G P pinpointer, turuncu pointerlar var ya. Onun boyundan üç dört parmak daha derinden onu aldım. Onu aldım. Ha, şu gördüğünüz Impact, nokta makronun Impact. Süper bir cihaz. Hani piyasada tanınmış V L F'ler arasında bence büyük başlıkla en iyisi diyebilirim yani. En iyisi gördüğüm, şu ana kadar gördüğüm en iyi cihaz V L F sınıfında. Ama şayet M D X üçü tanışana kadar, yani tanıyana kadar. Fatih abi çok güzel cihaz yapmışsınız. Ellerinize, emeğinize sağlık. Yani şu parayı tamam güzel dediğim cihaz müthiş. Nokta Impact da ayrı bir cihaz yani özellikleri olsun şusu busu çok güzel cihaz. Ama derinlik açısından, ayrım açısından gerçekten hem e, stabil çalışma açısından gerçekten M D X üç ile arasında yüzde elli, yüzde altmış belki daha fazla. Yani ilerleyen zamanda belki bunu daha iyi göreceğim. E, M D X üç daha üstün yani. Bunu diyebilirim. Ha benim reklam yapma gibi bir amacım yok. Bu size sadece ben bunu bu videoyu şey diye atıyorum. Nasıl diyeyim size? Hani bir minnettarlık olsun. Şaşırttı beni. Gerçekten şaşırttı. Bu kadar beklemiyordum. Yani şu gördüğün şu parayı ya bir kuruştan daha küçük yani. Bir kuruş demiştim ama sana. Bir kuruştan daha küçük, bir gram bile yok belki. Şu parayı yani pinpointer, e, G P bin pinpointer yaklaşık yirmi iki yirmi üç santim gelir. Ondan da üç dört parmak daha şey otuz santime yakın bir civardan aldı yani bu parayı. Hem de net bir sinyalle. Net bir sinyalle aldı bu parayı. Çok başarılı cihaz yapmışsınız. Tebrikler diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Emeğinize sağlık diliyorum.